Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum ailesine hoş geldiniz. Kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, Özyaşar Tel ve Onur Yüksek Teknoloji biliyorsunuz halka arza başlıyor. Çarşamba ve Perşembe günü, Cuma, e, Çarşamba ve Perşembe günü Onur Yüksek Teknoloji, Perşembe ve Cuma günü de Özyaşar Tel. Kaç lot düşer? E, katılım endeksi ne kadar lot dağıtacak? Şöyle bir tek tablo halinde bu videoda bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Kısaca bahsedip hemen videoyu sonlandıracağım. Yarın ayın yirmi ikisi, yirmi ikisinde Onur Yüksek Teknoloji e, talep toplamaya başlıyor. Eğer ben uğraşmayayım yirmi üçünde ikisine birden de gireyim diyorsanız da yirmi üçünde unutmayın. Sabah saatinde hemen halledin. Özyaşar Tel ve Onur Yüksek'e, Yüksek Teknoloji'ye yirmi üçü günü aynı anda ikisine birden girebilirsiniz. Ha ben unuturum, ben bugün Onur'a gireyim yarın, sonra da Özyaşar'a gireyim derseniz ayrı. Ha bana sorarsanız ben ikisine birden gireceğim. Ee, çarşamba günü, şey perşembe günü gireceğim. Ortak gün olduğu için. Şimdi arkadaşlar on buçukla bir arasında Özyaşar Tel yirmi sekiz liradan halka arz olacak. otuz bir milyon iki yüz bin lotu var. Küçük arkadaşlar. Ee, sekiz yüz yetmiş üç milyon altı yüz bin büyüklüğünde bir halka arz. Çok küçük bir halka arz diyebiliriz. Halka açıklık oranı yüzde otuz nokta yirmi üç. O iskontası yüzde otuz nokta altmış iki. Katılım endeksine uygun ve T bir ve T iki kullanabilirsiniz. Yani bugün sattığınız hisseyle, daha doğrusu mesela Özyaşar Tel yirmi üçünde başlayacak. yirmi üçünde sattığınız hisseyle bu halka arza girebilirsiniz. Güzel bir şey. E, tamamı eşit dağıtım olacak. yüzde yüz eşit dağıtım olacak. Halka arz geliri ve kullanım yeri güzel. Sadece borçların ödenmesi kısmı birazcık sinirleri bozuyor olabilir. E, yüzde otuz, işletme sermayesi yüzde otuz, yüzde kırk da yatırım finansmanı ve makine ve ekipmanların alımı. Ama şirket güzel arkadaşlar. Size bir sonraki videoda bir tane arkadaşımız sağ olsun Özyaşar Tel'de e, yönetici konumunda çalışan bir arkadaşımız bana şirkete gitti bugün sabah saatlerinde videolarını çekti arkadaşlar. Telleri çekti, siparişleri çekti. İnanılmaz işleri var. Yani ben bilmiyordum e, bu kadar sipariş aldığını, bu kadar kapasite yoğun bir şekilde çalıştıklarını. E, size onları detaylı olarak anlatacağım. Arkadaşa da teşekkür edeceğiz.
Ben on beş lot başvuracağım. dört yüz yirmi T L. Bilginiz olsun. Onur Yüksek Teknoloji yirmi iki yirmi üç Mayıs, Mayıs unutmayın. Sabah on buçuk bir, fiyat kırk dokuz elli, on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lotu var. Küçük. Çok küçük bir halka arz. Büyüklük gene bir milyarın altında. dokuz yüz yetmiş altı milyon altı yüz otuz beş bin. Halka açıklığı yüzde otuz bir kırk, iskontosu yüzde otuz altmış dört, katılım endeksine uygun. Aynı şekilde T bir ve T iki bakiye kullanabilirsiniz. Tamamı eşit dağıtım, yüzde yüz eşit. Geliri kullanım yerinde ise halka arz gelirinde yüzde elli yedi buçuk ener-, e, yenilenebilir enerji yatırımları, yenilenebilir enerji yatırımları, yüzde yirmi finansal borçların ödenmesi, muhakkak bir borç ödüyorlar zaten. yüzde on iki buçuk işletme sermayesi, yüzde beş Ar Ge, yüzde beş ofis ve teknik alanlar kapasite artırımı. Şirket güzel arkadaşlar. Keşke halka arz olsa dediğimiz bir şirket. Onur Yüksek Teknoloji. Ee, uzun vadeli yatırımımıza da, yatırımlarınıza da konabil-, koyabileceğiniz bir şirket arkadaşlar. Hani Özyaşar Tel öyle görmüyorum ama gene araştırmak lazım. Gene Özyaşar Tel de güzel, kötü değil. Bugün bayağı bir araştırdım. Ya maşallah güzel çalışıyorlar. Onur Yüksek Teknoloji ayrı tabii ki. Şimdi burada on lot başvuru yapacağım. dört yüz doksan beş T L, yani bin liranızı beş yüz beş yüz ayırabilirsiniz. Yeter de artar diye düşünüyoruz. Onur Yüksek'e belki biraz daha fazla katılım olur. İkisine de beş yüz lira yeterli arkadaşlar. Paranız yoksa iki milyon beş yüz bin katılıma göre dört yüz liradan yararlanabilirsiniz. Onur Yüksek Teknoloji on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lotu var. iki milyon katılıma dokuz on lot beş yüz lira. Ee, üç milyon katılıma üç yüz elli lira, iki yüz doksan yedi üç yüz elli. üç buçuk milyon katılım olursa da iki yüz elli üç yüz lira arasında. Özyaşar Tel, e, otuz bir nokta iki milyon lotu var, dağıtılacak lot. iki milyon katılıma dört yüz yirmi dört yüz kırk sekiz, üç milyon katılıma iki yüz seksen lira ve üç buçuk milyon katılıma da iki yüz yirmi dörtte iki yüz elli iki lira para verecek. Arkadaşlar inşallah bu halka arzlar on tavan gider. İnşallah hiç bozmazlar. Bozarsa da ekleme yapacağımız noktaları biz size zaten söyleyeceğiz. Biz kendimiz kazanıyorsak siz de kazanın. Ee, o yüzden dikkatli bir şekilde kontrol ediyoruz. Yanılmamaya çalışıyoruz. Ee, kar etmeye çalışıyoruz. Sizi de bu, e, bunlardan yani fayda görmenizi istiyoruz. İnşallah kazandırıyorsak ne mutlu. Yeri geliyor bir hisse alıyoruz, söylüyoruz. Yeri geliyor bilançoları yorumluyor üstad. Onları söylüyor. Gerçekten iyi gelen bilançolarda kar ettiğimiz zamanlar oluyor. Alsata yatkın oluyor. Risk var borsada her zaman. Ee, bazen kaybediyoruz, bazen kazanıyoruz. Umarım kaybettiklerimizde, kaybettiklerinizi de Borsada tekrardan kazanırsınız. E, borsada her zaman fırsatlar vardır. Fırsatlar bitmez. Umarım o fırsatları her zaman hepimiz yakalarız. Birlikte kazanırız. Biz bu kanalı tek başımıza büyütmedik. Sizlerin sayesinde büyüttük. Hepinize teşekkür ederiz. yüz bin abone olma dileğiyle kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip paylaşmayı, abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.